Yine yakaladım seni. Ne yapıyorsun?
Scary Teacher oynuyorum.
Onur!
Ha Onur mu?
Onur!
Sakın söyleme Onur'a.
Onur! Baba senin tablette Scary Teacher oynuyor.
Hayır. Ya az oynayayım bak, çok güzel.
Azıcık oynasın bakalım ne oynuyor.
Sen de izle.
Scary Teacher oynuyor baba burada.
Bak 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 izle bak, sen de öğrenmiş olursun. Mutfağa gitmem lazım, tamam mı?
Mutfak nerede?
Ben biliyorum.
Mutfak.
Nerede mutfak?
Şurada bak. Mutfak burada. Geliyor mu?
Geliyor.
Neredesin? Aa, mutfak.
Evet, mutfağa girdi. Şimdi ne olacak?
Mutfak. Mutfak mutfak.
Ne yapacaksın?
Buradan yemek var burada. Nerede yemek? Şu acılık sos.
Acı sos bence. Onu alman gerekmiyor mu?
Mutfak nerede?
Tam burası mutfak işte.
Yemek nerede?
Bence onun önünde masada bir yerde olabilir mi? Evet, tuzu alman lazım. Tuzu.
Aldım.
Tuzu al, yemeğin içine dökeceksin galiba onu.
Döküyorum. Döktüm.
Dök yemeğin içine, dök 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 dök.
Kaçacağım, kaçacağım da kaçamıyorum.
Döktün mü?
Döktüm döktüm. Hayır, geliyor geliyor.
Tamam, kaç git kaç git.
Gelme. Gelme gelme gelme.
Çabuk kaç, çabuk kaç.
Kaç kaç.
Tamam, kaçtın şimdi, bekle orada bekle. Ve yiyor bakalım.
Bak şimdi bak kusacak.
Tepkisine bakalım.
Bak bak kusacak şimdi, bak bak Onur bak sen de bak. Oo.